Hey dostum, bu videoda yeni karakterler olacak. Ve bu arada Discord'a girmeyi de unutma. Yani sahte falan. Neyse, izninizle gitmem gerek. Heh, tahmin ettiğim gibi. Herkesten önce ben girdim.
Selamun aleyküm.
Aleyküm selam bro. Yeni Discord için bir güncellememiz var. Yani Discord'da bir güncellememiz gerekecek ki daha fazla bir özellik keşfedebilelim.
Kral Bro doğru söylüyor. Bilgili o. Sen ne dersin?
Olur. Haydi güncelliyorum. Güncellemeler bitti. Şimdi herkesi beklemekte sıra. İlk ben girdim galiba. Discord'da bir mesaj atabiliyorsunuz, öyle duydum. Deneyelim. Aha, vallahi attım bir mesaj. Acaba Vex MC niye gelmedi? Oo brom, tekrar hoş geldin. Ana, sen profil resmi mi değiştirdin? Bunda değişecek ne var ki, benim favorim bu. Neden sordun ki? Neyse, bir espriler yapalım. Ama bazen ancak çok komik oluyordu ya.
Kral Bro doğru söylüyor. Hadi bir espri yapalım.
En çok eşek yavrusu nerede bulunur sence? Nerede? Spa merkezinde. <laughs> Çok komik bir espriydi bu ya. Arkadaşlar, esprileri boş verin de Discord'da yeni gelen güncellemeleri deneyelim bir.
Duyduğum kadarıyla Discord'da birilerini davet edebiliyormuşuz.
Bir Hobi 1545 YT'yi davet edeyim, acaba gerçekten de davet edebilecek miyim? Aa, vallahi davet yolladım.
Kim beni davet etti?